Sevgili akrepler, hepinize merhabalar. 26 Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle 28 Ekim Çarşamba günü hem Merkür hem de Venüs burç değiştiriyor ve Terazi burcuna geçiyorlar. Dolayısıyla Merkür biliyorsunuz ki sizin burcunuzda geriliyordu, retrosuna burada başlamıştı. Şimdi ise teraziye döndü ve 4 Kasım'a kadar da sizin bilinçaltınızı, kapalı alanları, biraz daha gizli işleri temsil eden 12. evinizde, rüyalarınızı temsil eden 12. evinizde gerileyecek. Dolayısıyla 4 Kasım'a kadar rüyalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda kendi içinizde bir hesaplaşma, muhasebe dönemi olması açısından da önemlidir. Bu dönem gizli kapaklı işlerden biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Malum akrepler biraz sever o gizliliği, ketumluğu ama özellikle 31 Ekim'deki dolunay biraz sıkıntılı bir dolunay. O yüzden çok böyle gizli kapaklı işlere bulaşmayalım. Ortaya çıkma ihtimali çok yüksektir. Böyle kulis çalışmalarından falan uzak durursak arkadaşlarla iş hayatında vesaire de bunlar da iyi olacaktır. Dediğim gibi rüyalarımız önemli olacaktır. Haberci rüyalar görebiliriz. Kendi içimizde korkularımızla yüzleşmek, iç dünyamızla yüzleşmek, muhasebe yapmak adına da yine çok uygun bir etkisi var bunun. Ve gelelim aynı gün Venüs Terazi burcuna geçiyor. 21 Kasım'a kadar yine 12. evinizde ilerleyecek. Şimdi bu tabii ki tehlikeli bir durum. Çünkü sizin terazi evlilik ve ilişkiler evinizde yönettiğinden dolayı gizli ilişkiler yaşama ihtimalinizi arttırıyor. Ama tabii ki olumlu tarafıyla iç dünyanızda böyle daha huzurlu, daha dengeli bir duruma gelebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi o böyle belki işte korkularınız vesairelerinizle ilgili terapi almak adına çok uygun bir zamandır sizin açınızdan. Dinlenebilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Kendinize işte masajdı, kişisel bakımdı, bu tarz şeyler hediye edebileceğiniz de bir dönem aynı zamanda. Biraz dediğim gibi içte kalıp o böyle muhasebe yapacağımız dönem olması açısından sizin için kıymetlidir. Ve gelelim 31 Ekim Cumartesi itibariyle saat 17.49'da Boğa burcunda bir dolunay yaşayacağız. Şimdi bu dolunay biraz sert bir dolunay. Sizin ilişkilerinizi temsil eden alanda gerçekleşecek ve Uranüs'le kavuşumda olduğu için beklenmedik etkiler, şok edici etkiler getirebilecek, şartları kontrol edemeyeceğimiz bir dolunay. Şimdi dolayısıyla bu dolunayla birlikte özellikle ilişkilerinizle ilgili konularda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi gizli kapaklı konular ortaya dökülebilir bir şekilde. Aynı zamanda ilişki içerisinde belki de Hani beklenmedik bir evlilik kararı, boşanma kararı gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunu sadece özel ilişkilerimiz olarak düşünmeyelim. Hayatımızın genelinde, iş ortaklıklarımızda vesairede de sizin açınızdan bir takım sonlanmalar getirebilecektir. Hayatımızda tutunduğumuz, bırakamadığımız bir yer varsa burada bırakmak durumunda kalabiliriz. O yüzden çok fazla böyle tutunmadan, takılmadan bir şeylere daha akışta olmak, daha geleni kabul etmek iyi olacaktır. Keza ilişkilerde sen ben demek, işte inatlaşmak, güç mücadelesine girmek de yine kopartıcı bir etki olacağından dolayı tavsiye etmiyorum size. Keza bu dolunayın yöneticisi olan Venüs de 12. evde ve Şiron'dan karşıt açı aldığından dolayı özellikle ilişkilerde bir takım yaralanmalar, sıkıntılar getirebilir. Ve tabii ki Merkür'ün de hemen bu dolunayla birlikte bir gün sonra kesinleşecek Merkür'ün açısı da Merkür'ün Satürn'e olumsuz açısı da olduğundan dolayı kendinizi ifade edemeyebilirsiniz. Hani ortada bir durum var, aslında konuşulması gerekiyor ama muhatap bulamayabilirsiniz, kendinizi anlatamayabilirsiniz, sıkıntılı durumlar yaşanabilir ya da belki karşınızda ilişki yaşadığınız kişinin böyle durumları olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Biraz akışta kalalım. Belki uzun süredir ilişkinizle ilgili kendinizi kandırdığınız bir şeyin farkına varabilirsiniz ya da ilişkide olduğunuz kişi size bunu uyandırabilir ya da onun bazı talepleri olabilir sizden. O yüzden ilişkiler açısından önemli gündemleriniz olacaktır bu dolunayda. Ve dediğim gibi 1 Kasım Pazar itibariyle Merkür ve Satürn karesi de kesinleşeceğinden dolayı özellikle iletişimle ilgili konularda çok zorlamamak iyi olur. Bir şeyleri diretmemek, anlatmaya çalışmamak, orta yol bulmaya çalışmak çok da iyi olmayacaktır. Özellikle bir konuşma yapmak gerekiyorsa da 4 Kasım'dan sonra Merkür Retrosu'nun ve Merkür'ün Satürn'den ayrılışının biraz beklemek iyi olacaktır. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum sakin bir hafta olur hepimiz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.